Hoş geldiniz. Aa. Hoş geldiniz. Adım adım sadeleşiyoruz'un üçüncü bölümündeyiz. Şu anda üst katta ikinci banyodayız. Burada zor şartlar altında çalışacağız. Şimdi gördüğünüz gibi burada bitmiş ürünler var. Robot süpürgenin eşyaları var. Bu arada ben bir önceki videodan e, artanları buraya getirdim ve koydum. Bunu atılacak. Egemen'in aşağı inecek falan. Ee, şimdi bunları organize edeceğiz. Bir boşaltalım. Bayağı buradan çıkacak şeyler de var. Bunlar bir önceki videoda <laughs> e, yerleştirilecekler. Dünyanın ürünlerini buraya taşıyacağımı söylemiştim. Bir de böyle evin bazı şeyleri var. Onları da buraya koyayım. İşte ne oldu anne? Onları da buraya koyacağım. Ee, hani biraz daha aşağıda aşağısı da Egemen'in olur diye düşünüyorum. Öyle. Güzel gözüküyorsun. Bilmiyorum. Bir kısmı aşağı inecek, bir kısmı çöpe. Onları göstereceğim. Burada e, havlular duruyordu normalde. Ama e, taşınmama bir ay kala şöyle bir düzene geçmeye karar verdim. Her banyonun çekmecesine onlara ait bir havlu koymaya. Şampuan bal olmuş artık. Çöpe gidiyor. Tüy dökücü krem de çöpe gidiyor. Şimdi geliyorum bir tanem buraya yedek koydum. Hemen geliyorum. Burada robot. Havuzu mu dolduralım? Tamam, bir saniyeni rica ediyorum. Havuz dediğimiz leğen bu arada. <laughs> Burada robot süpürgenin falan malzemeleri var. Belki buraya evle ilgili birkaç bir şey gelebilir. Bu alt kat dünyanın. Buraya dünyanın birkaç başka odasından ve çekmecesinden de şey geleceğini düşünüyorum. Son derece az eşya. Burada da yedek iki tane havlu ve boş.
Şu an zurnanın zort dediği yere geldik. Şimdi burası gördüğünüz gibi korkunç halde. Burada ağırlıklı Egemen'in eşyaları var. Ee, ona güzel bir düzen sağlayıp böyle en çok kullandıklarını alt rafa koyup ondan sonra hiç kullanmadıklarını ayıklayıp burayı temizlemek hedefindeyim. Bazı şeyler bitmiş de olabiliyor. Mesela bu Egemen'in değil, bu benim. Bunu acaba isteyen olur mu ya? Bunu ayırayım ben. Bu gidiyor. Çünkü ben artık sarı saçlı değilim ve bu benim saçımı zaten aşırı turuncu yapmıştı. O yüzden bu ayrıldı. Şey, erkeklerin şeyi çok komik değil mi? Mesela e, aynı saç şekillendiricisinin tozu, spreyi, zartı, zurtu var. Ya da benim eşime ait <laughs> böyle bir durumda söz konusu olabilir. Bu gidiyor. Çünkü bunun kullanım süresi geçmiş. Bu çöp. Bir şurayı silelim. Temizleyerek gidelim. Şimdi bu box'a bakıyorum. İçinde var. Saç ürünlerinin en alt katı. İkinci box. Nivea krem. Başka bir wax. Pudra şeklinde wax. Pişt pişt yapıyor değil mi? Beraber bunu buraya koyacağım. Gidiyor. Bu ne? Tıraş koko. Bunun ne koku? Bu nereye? Burada kalsın ya. Bunu söylesem var diyor. Şunlar. Burada. Diş macunu stoğuna bakın. En son bunu almış. Minimalist özleme karşı maksimalist Egemen. Saç şekillendirici koydum. Parfümün altı muhakkak vardır. Bunu atmayayım. Nasıl ağzım yanmış görüyorsunuz değil mi? Bu Egemen'in.
Adamı.
Araba yıkama bezleri. Bakınız efendim, bunların hepsi araba yıkama. Tamam, bu değil. Ne?
Son düzlüğe girdik. Buradaki e, deterjan bölümünü de düzenleyelim.
Tutacağım bir anda.
Ne yapacaksın?
Ben
Hayır. <coughs> Yapma anneciğim. Olmaz anneciğim lütfen.
ben neredeyim?
Sen buradasın. Ben görüyorum seni. Bu deterjan konusuyla ilgili bir şey söyleyeceğim. Ee, bir ara ben sürekli her indirimde işte böyle deterjan stokluyordum. Sonrasında şöyle bir durum oldu ve bu dolaba sığamamaya başladım. Enflasyon olan bir ülkede bunu mantıklı bulmakla beraber bir süre sonra artık daha fazla fırsat kaçırmamalıyım hissi beni yordu ve ben hani böyle çok stok yapmadan ve bu dolabı aşmadan gitmeye çalıştım. Daha bitmeden aldığım iki tane ürün var. Anneciğim tuvalet kağıdının reklam veya işbirliği değil ama bu Leo'nun değil, Fedo'dan kalma koltukta bir sarı çiş lekesi vardı. Ben hiçbir şekilde geçiremiyordum. Şu mucizevi bir şey. Bu. Yani şu.
Dişim geldi anne.
Aklınızda olsun. Abi fiyat
Bakın neresi?
fiyatlar zaten sürekli artıyor ve belli ki artmaya devam edecek. Her şeye yetişmek çok zor ve hani okey, hani alayım. Haftalık alışverişe döndüm ve böyle ihtiyaç listesiyle gitmeye başladım. Ha bu indirimdeymiş, dur stoklayayım, beni çok yoruyor. Ve dediğim gibi ekonomik bir maliyeti olduğunu da çok farkında olmakla beraber söylüyorum bunu. Bu benim uygun bulduğum, kendime kolay ve yönetilebilir bulduğum şey. Ee, yedekli gittiğim çok nadir şey oluyor. Ve hep şuraya bakıp konuşuyorum. Şunu bir yıkayayım. Kelebek toparlayalım. En son halini gösteririm. Son halini gösteriyorum anneciğim. Ee, burası
Bu burası.
böyle oldu.
Gelmiyor burası ya.
Evet. Ee, ve benim saç şekillendiricim var. Burada Dyson var. Son olarak deterjan dolabımız. Ee, şu ve şu yedek olduğu için aslında normalde iki tane az ama yine de. Ya, yani aslında bilmiyorum, ben okeyim yani bu bir dolap sadece eşya olmasına. Şimdi aşağı inecek olanlar mesela Egemen'in arabayla ilgili olan dört tane şeyi var. Ee, bir de burada bezleri var. <laughs> Dünya Leo'yu uyutuyor. Bir de burada bezleri var. Ee, onlara bir kutu yapacağım. Ee, bu Egemen'in eşyalarını çok ellemiyorum. Çünkü kendisi burada değil ve gerçekten neye ihtiyacı var ben çok bilmiyorum. O yüzden e, o genellikle Egemen'in eşyaları biz taşınırken elenecektir.
Uyuyor.
Yani hani o bana söyler zaten kolilerken. Leo buraya yatmak istemiyor. Bak kendini kapadı şu an. Teşekkür ederim dinlediğin için beni.
Hayır, yine istemiyorum.
Dünyanın oyuncakları ve kıyafetleri var ve en alt kat var. En alt kat zaten hani harikasın bebeğim.
Bak anne.
En alt kat <laughs> zaten e, taşınırken iyice hani bu satılacaklarla beraber gidecek. Bu arada Instagram'dan yavaş yavaş sattığım şeyleri duyurmaya başladım. E, beni oradan takip ederseniz çok da mutlu olurum aynı zamanda. Biliyorum kaotik ilerliyor ama bakın böyle ilerlediği için. Görüyor musunuz?
Buradan da çık.
Böyle ilerliyor çünkü. Anılar bölümü olacak. İşte sakladığım bazı şeyler var. Albümler, annemin albümlerini organize etmek istiyorum. Bir anı kutusu yapmak istiyorum. Defterlerim var çok fazla. Gibi gibi yani e, bir dört beş bölümümüz daha var anlayacağınız. Sonrasında zaten e, taşınma vloguna bağlarız böyle <laughs> giderse.